Efendim merhaba. Bugünkü buluşmamızda hanımefendi kırk beş yaşında, aktif el sağ, analize geçelim. Evet, yeni bir yazılıma geçtik. Artık daha iyi görüntü almaya başlayacaksınız. Daha önceden internetten faydalanarak ekran kaydı alıyordum. Şimdi bu minimuma düşmüş seviyede ve çizgileri daha iyi görmelisiniz artık. Eğer böyleyse yorumlara yazın. Sesle ilgili de şikayetleriniz varsa veyahut da gerçekten iyi ise bunu da belirtirseniz sevinirim. Şimdi bakıldığında artık parmak izlerine kadar görmeniz gerek. Mesela şurada bir boğa gözü işareti var. Böyle halkalar halinde genişliyor. Tabii ben tam anlamıyla çizemiyorum ama demek istediğimi anladınız. Şu şekilde güneş parmağında. Bu kendisinin esprili, insanları güldürme yeteneği olan ve kalabalıklara hitap edebilecek yetenekte olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle güneş parmağında olması bu fark edilmemizle alakalı. Göz önünde olmak ve topluluklara hitap etmek için bu parmağın üzerinde de bu işaretin olması, bu izin olması daha mantıklı ve güneş çizgilerine baktığımızda güneş çizgileri de mevcut tabii ki bu parmakla beraber. Şöyle şurada kırılmalar olsa da şöyle gelen çizgi de buraya katılıyor. Biraz da akıl çizgisini oluştu çizgiler burada. Burada bir kaynama var. Ee, ve bu şekilde gelen güneş çizgilerimiz de var. Tabii güneş çizgilerinde şöyle çizgilerin olması, yatay çizgilerin bunu kesmesi tam anlamıyla bu konuda büyük isim yapma, tanınmada problemler olacaktır. Ama yakın çevresince kendisinin bu esprili yanlarının bilindiği ve kendisinin böyle tanındığı anlamına gelebilir. Şimdi diğer parmak uçlarındaki işaretler daha farklı. Burada tavus kuşu gözü veyahut da göz damlası denilen işaretler var. Şöyle, şu şekilde. Ben tabii büyükçe çiziyorum ama bunlar yaklaşıldığında bu şekilde bunlar. Görüyorsunuz. Burada da aynı. Şu şekilde. Bir tek güneş parmağında boğa gözü işareti var. Diğerlerinde e, bu damla işareti. Şimdi bunun anlamı tabii ki farklı. Bununla aynı değil. Bu başkalarının kendisi hakkında ne düşündüğünü pek umursamayan birisi. Aslında bu yeteneklerini sergilerken bu, buradan da faydalanıyor olabilir. Yani çok fazla umursamayan ve kolaylıkla espri yeteneği kullanan veyahut da konuşan bir yapıda görünebilir kendisi. Ve derinden sezgisel olma, iyi bir his gücüne sahip olma anlamına geliyor. Burada zaten bakıldığında Ring of Solomon yine hislerle, öngörülerle alakalı çizgimiz var. Ayrıca Venüs halkası oluşumları da var burada. Bu kişinin gerçekten hislerinin güçlü olduğu anlamına geliyor. Ayrıca buradaki bu çizgiler, bu işaret, izler kendisinin yine kalabalık ortamlarda yalnız kalmakla ilgili, yalnız hissetmekle ilgili, yalnız yaşamakla ilgili bir problemi olacağını düşünmüyorum fazla. Ee, ama ayrıca kendisi bir ayrılık yaşamış. Şu an tekrar evlilik ihtimali var mı diye soruyor. O çizgilere de bakacağız. Demek ki tam anlamıyla da yalnızlık kendisine göre değil.
Ama mesela iş ortamında, çok kalabalık bir ortamda e, tek bırakılırsa, yalnızlaştırılırsa kendisi için büyük bir sorun olmaz. Bununla baş edebilecek özellikler var. Şimdi burada sol elle karşılaştırıldığında pasif elde bir simiyen durumu var. Görüyorsunuz akıl çizgimiz ve kalp çizgimiz burada karışıyor. Ee, şöyle gelen dallar da var. Bunlar hem kader çizgisi hem de biraz akıl çizgisinin bir parçasını oluşturuyor. Şöyle düşen bir dal da var. Akıl çizgisi yine burada kader çizgisini kesiyor. Şimdi sağ elde simiyen yok, sol elde var. Bunun anlamı kendisinin gerçekten bir kapalı kutu olabileceği, gerçek anlamda hislerini çok çok fazla dışarı yansıtmayacağı anlamına gelebilir. Ne kadar kendisinin esprili, neşeli görünse de, başkaları tarafından eğlenceli birisi olarak tanınsa da aslında tam anlamıyla duygularını ifade etmeyen bir yapıda. Sağ ele gelindiğinde bu biraz farklı tabii ki. Burada simiyen yok ama kalp çizgisinin aşağı düşen dalı daha derin sola göre. Yani bu duygusal gerginlikten beslenen bir duygu dünyasına işaret. Çok fazla da gerçek anlamda duygularını yansıtan birisi değil. Empati yeteneği yine çok kötü olmayabilir. Yani çünkü biraz yukarı doğru çıkan dal var. Eğer bu buralarda kalsaydı, yani buraya kadar uzamamış olsaydı daha kendini düşünen, karşı tarafı hiç anlamak istemeyen bir yapıda olabilirdi. Ama bunları geliştirmiş. Bu yönde güzel gelişimler var. Zaten büyük bir iş çatışmada yaşatmıştır kendisine bu. Sol elin böyle olması ve sağ elin böyle olmasıyla beraber. Yani iç dünyası çok farklı, dışarıdan görünümü daha farklı birisi. Ee, dışarıdan görünüm olarak daha iyi görünmeye çalışan, yani birçok şeyle mücadele veren birisi. İç dünyasında duygularıyla ve gerçekçilikle büyük çatışmaları yaşıyor olabilir ama bununla mücadelesi de iyi, iyi gelişimler gösteriyor. Tabii yapısal olarak bu böyle ee, ama sağ ele gelindiğinde her şey bu dışarıya görünen, alınan verim olarak düşünülebilir. Sağ eldeki daha iyi, düzgün durum. Ayrıca görüyorsunuz çokça sempati çizgileri var burada. Şunu Ring of Solomon sayabiliriz yine. İki tane Ring of Solomon. Kendisinin gerçekten iyi bir öğretmen, öğretici olabileceği anlamında da okunabilir. Yine güçlü hissiyat, öngörüler, bu tür ilimler, astroloji, el çizgileri gibi bu tür konulara çok fazla merak sarma ve aynı zamanda yine felsefik düşünce anlamında insan psikolojisi üzerine çalışma, meraklı olma anlamında da kendisi üzerinde de zaten çok fazla kafa yoran birisi. Kendi duygu dünyası üzerine de çok kafa yoran birisi. Bu tür bir donanıma sahip kendisi. Şimdi aslında bakıldığında burada yüksek bir Venüs var. Venüs tepesi yüksek. Kendisinin yine sıcakkanlı, sempatik olduğunu da söylemiştik. Buradaki sempati çizgileriyle beraber. Ayrıca hayat çizgisinden ayrılan şöyle bir dal var. Şöyle dışa doğru açılan, gerçekten erken yaşlardan itibaren ayrılan derin çatallı bir hayat çizgimiz var. Bu kendisinin yine maceracı yönlerini, dışa dönük olma, seyahat etme ki kendisinin seyahatle ilgili, göçle ilgili soruları var. Muhtemelen ya kendisi şu an yurt dışında kırk beş yaşında kendisi. Türkiye'ye dönmek istiyor da olabilir veyahut da Türkiye'den yine bir seyahat, göç planları oluyor olabilir. Mutlaka daha önceden de bazı değişimler olmuştur. Şu an doğduğu yerde olacağını düşünmüyorum yani veyahut da gidip gelmiştir. E, bu çizgilere bakıldığında tekrar bu yönde girişimlerin olduğunu söyledi e-mailinde. Yani bu potansiyel var hayatın her döneminde. Ayrıca burada yine çok farklı, nadiren denk geldiğimiz bir durum var. İç Mars çizgilerinin Jüpiter'e doğru yükselmesi, aynı zamanda Jüpiter çizgilerini oluşturması. Görüyorsunuz şöyle, şöyle geliyor, yükseliyor. Bir diğeri de şöyle geliyor. Hatta şu fotoğrafta onlar daha iyi görünüyor. Evet, şurada. Şu kısımlar burada daha iyi görünüyor. Bunlar da aşağıdan gelen çizgiler. Hem iç Mars hem de Jüpiter çizgileri. Bu hayatının her döneminde, çünkü bunlar aşağıya bağlanıyor böyle. Aşağılardan geliyor, yani neredeyse bilekten geliyor bu çizgiler. Bilekten itibaren yükseliyor. Bu hayatın her dönemini kapsayan yükseliş ve başarı anlamına geliyor. Mesela bu çizgilerle beraber işaret parmağımız güneş parmağımızdan uzunsa, ki değil, burada güneş parmağımız daha uzun. Ayrıca düz bir Jüpiter parmağı olsaydı ve buradan gelen kader çizgilerinin bir kısmı da buraya gelseydi çok büyük paralar, çok büyük servetler elde edebilirdi. Ama bu haliyle de kendisine yetecek seviyede vardır mutlaka. O yönden büyük bir eksiklik değil. Yani ben tam anlamıyla yorum yapmak istedim bununla ilgili. Burada güneş parmağının uzun olması Jüpiter'e göre kendisinin risk alan, fark edilen, hatta bu boğa gözü işaretlerinden de bahsettim. Bu etkileri de arttıran bir yapı var burada. İşaret parmağımız burada hafif Satürn'e doğru dönmüş, görüyorsunuz. Ve güneşe göre biraz kısa. Zaman zaman özgüven problemleri olabilir. Ama eğer desteklenirse ailesi tarafından, yani bu geçmişten itibaren tabii ki eşi tarafından desteklenirse özgüvenin problemini kolaylıkla yener. Ve yine böyle olması bunun kendisinin maddi konuları önemsediği, yani maddiyatın önemli olduğu, ki kendisinin kariyerle, parayla ilgili soruları da var, ne durumda olduğunu ve nasıl ilerleyeceğini veyahut da mevcut olan durumun korunmasıyla ilgili. E, mevcut olan durum tabii ki şu an iyidir bence ve bunu tabii ki bir şekilde koruması gerek. E, Güneş parmağı, Merkür parmağı da çok güçlü değil. Bu dediğim gibi zaman zaman utangaçlıklar erken dönemlerde olsa da bunu aşmış olabilir. Bu konularla ilgili değişimler olmuş olabilir. Şimdi kader çizgilerine baktığımızda çokça ay tepesinden gelen çizgi var. Biri şöyle geliyor, şurada duruyor. Ondan sonra şöyle ayrılan bir dal var, şurada duruyor. Sonra tekrar başlıyor biri. Şimdi hem akıl çizgisi üzerine hem kalp çizgisi üzerinde biraz değişimler var, görüyorsunuz. Yön değiştirme. Yani bu zaten bahsettiğim bazı mantıksal veyahut da duygusal konularla ilgili karışıklıklar bazen etkili olabilir. Kararlarında, iradesinde, verimliliğinde ama çok büyük bir problem değil. Büyük bir eksilme yok çizgilerde. İstikrarlı bir şekilde gidiyor sayılabilir bu çizgiler. Özellikle yaşlılık dönemlerine kadar.
Çizgiler sağlıklı. Yani geç dönemlerde de kariyerinde, çalışma hayatında sağlık önemli bir kısım olmayacak. Yani bir engel olacak gibi görülmüyor ve kariyerde geç dönemlerde de devam edecektir. Çizgilere bakıldığında çift olması zaten bu yaklaşık bir otuz yaşlarından itibaren o dönemlerde belki bir evlilik yaşamış olabilir. İlk evlilik, o ayrıldığı evlilik belki o dönemlerde olmuş olabilir. Şu fotoğrafa bakıldığında evet burada da görüyorsunuz şöyle bir çizgi var. Şöyle katılan bir çizgi var. Buralarda bir katılım var ve devam ediyor. Belki otuz yaşlarında bir evlilik olmuş olabilir. Buradaki hayat çizgisinin diğer dalı ve şöyle çıkan dallar da var. Yukarıya doğru. Bu bir diğer çıkış çizgisi. Bu da otuz yaşlarına denk geliyor. O dönemlerde bir evlilik olmuş olabilir. Ve diğer kader çizgilerimiz de şöyle geliyor. Yani elinde çokça kader çizgisi var. Birden çok işi yönetebilme kabiliyeti mevcuttur. Bu akıl çizgisinde de öyle görüyorsunuz. Hem aşağı doğru düşen dallar hem yukarıya doğru saçaklanmış e, iyi bir zihin gücü sayılabilir. Çok yönlü düşünebilen bir yapıda. Akıl çizgisinin başlangıcı da bakıldığında yine Jüpiter'den etkileniyor. Yine hırslı, azimli birisi ve diğer yandan da gelen bir çizgi var. Hayat çizgisinin ayrılması burada yine bir yirmi yirmi iki yaşlarına denk geliyor. O dönemlerden itibaren iş hayatına girmiş ve kazançlar çoğalmış olabilir. Net bir şekilde gelir elde etme ve para kazanma o dönemlerde başlamış olabilir. Ve bu çizgi böyle devam ediyor. Sonrasında yine ayrılan çizgiler var. Şöyle düşen çizgiler, bunlar yine seyahatler olabilir, kazanç çizgileri olabilir. Görüyorsunuz çokça çizgi var. Yani mümkün olduğunca Venüs açılıyor ay tepesine doğru. Bu da atılımcı, yenilikçi birisi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şurada şöyle gelen çizgi var. Şu şekilde. Sol elde de ben evlilik çizgisini güneşe doğru gittiğini gördüm şöyle. Şu fotoğrafta belki daha iyi olabilir. Evet, şurada daha iyi. Güneş tepesine doğru giden bir çizgi. Evlilik çizgisi ne kadar düz veyahut da yukarıya doğru gidiyorsa o daha iyi bir evlilik anlamına gelebilir. Gerçekten size katkı sağlayacak birisiyle evlilik veyahut da varlıklı birisiyle evlilik anlamına gelebilir. Bu işaretle beraber buradaki hayat çizgisinin üzerindeki şu çizgiyle beraber bu bazen yani yakın bir arkadaştan da destek görme, aile bireylerinden de destek görme, kariyerinde yükselişini sağlaması için katkılar alan birisi anlamına geliyor. Evlilik konusunda da ben ne kadar ayrılık yaşamış olsa da yeni birisini bulacak şansı görebiliriz kendisine. Hem yav işaretimiz çok güzel, düzgün bir yav var. Evlilik çizgimiz de yine fena değil. Net düz bir çizgimiz var. Aile bağları zinciri de burada iyi sağ elde. Sol ele göre sağ eldeki Merkür evlilik çizgisi biraz zayıf görünüyor bu fotoğrafta. Belki net çıkmamış olabilir. Ama yine buralarda bir çizgi vardır.
Çok fazla çizgi yok. Tek çizgi olması yine biraz daha girişimlerde bulunması gerekiyor olabilir. Çünkü duygularıyla ilgili e, biraz gizli kalma, her şeyi kendi içinde yaşama eğilimi var. Belki bu tekrardan evlilik yapma isteği niyetinin dışarıdan hiçbir şekilde anlaşılmamasıyla sonuçlanabilir. Özellikle kalp çizgisinin böyle olması, e, o anlamda böyle. O yönde biraz daha girişimlerde bulunması gerekiyor. Kendisi fark edilen biri, özellikle Venüs halkası, uzun güneş parmağıyla beraber ve buradaki boğa gözü işareti. Güneş çizgilerimiz de iyi, fena değil. Tabii yatay kesen çizgiler var. Bu her gelen fırsatı değerlendirmede sorunlar yaratmış olsa da yine de fark edilen, dikkat çeken birisi. Ayrıca özgür Venüs, dışa doğru açılan hayat çizgileriyle tam anlamıyla duygularını kendi içinde gizli bir şekilde yaşayan, çok fazla dışarıya yansıtmayan biri olsa da yine çevresine sıcakkanlı, sempatik tanınan birisi. E, bu özellikleri yine kendisine katkı sağlayacaktır. Zaten şuradaki şöyle bir çizgi varsa, stres çizgisi gibi şöyle giden, e, bu zaten otuz beş yaş öncesi evlilikler genelde sorunlu olabiliyor. E, otuz beş yaş sonra evlilik ihtimali daha yüksek oluyor böyle kişilerde. Evlilik hayatında bazen krizler de olabilir tabii bu çizgiyle beraber. Şuradaki çizgileri net derin görüyorsunuz ne kadar iyi. Bunlar yani erken dönemden itibaren para akışı hayatında başlamıştır bir şekilde. Zaten buradaki ayrılan çizgilerle beraber de bunu söyleyebiliriz. Ee, daha çok şansın artması, verimliliğin artması, daha çok hayattan zevk alma anlamına da geliyor. Yani dünya nimetlerinden faydalanma, şansınızın da açık olması, maddi konularda da rahat olmanız anlamında okunabilir. Zaten çift hayat çizgisi her zaman enerjinin de daha iyi olması. Bu da birçok şeyi kendisi için aktive etmiştir. Şans, ikili ilişkiler, yine para konusunda da aynı şekilde. Bilek çizgilerine bakıldığında burada bir üçgen oluşum var. Şöyle tam anlamıyla kapalı değil gibi görülüyor. Belki fotoğrafta çıkmamış olabilir. Bazen çıkmıyor bunlar. Burada çizgi olabilir. Ee, o yönde de güzel bir çizgi var burada bilek çizgisi açısından. Ve ay tepesinden çokça çizgi var. Hem kader çizgilerinin birçoğu oradan geliyor ve hayat çizgisinde oraya doğru açılma isteği var. Görüyorsunuz. Ay gerçekten çok aktif. Bu uzaklarla temas, ithalat ihracat işleri, seyahat gerektiren işler, göç etmesi gerekiyorsa, şehir değiştirmek gerekiyorsa mutlaka bunları gerçekleştirmeli ki kendisinin şu an tekrar yeni planlarının olduğunu söyledi bununla ilgili. O yönden bunları değerlendirebilir. Zaten buradaki çizgilerde seyahat, göç çizgileri çok net, derin, belirgin. Parmak falanjlarına baktığımızda bir denge var. Üçüncü falanjların mesafesi de iyi. Bu da yine iyi bir iş hayatı için önemli. Olması gerektiği gibi ikinci ve üçüncüler de dengede, zayıf bir durum yok. Baskın bir durum da yok. Yani bunların dengede olması da iyi. Şimdi burada Merkür çizgilerini ben biraz zayıf gördüm sanki. Aslında iletişimci birisi ama çizgiler çok güçlü değil. Belki net anlaşılır olmakta sorunlar olabilir bununla ilgili. Fotoğrafa bakalım veyahut da şuna bakalım. Burada nasıl? Hafif İzler var burada. Belki yine fotoğrafta çıkmamış olabilir. Hafif bir belirtiler var ama mesela bununla ilgili sorunlar yaşıyorsa kendisi akuamarin taşından faydalanabilir. Mesela boğaz çakrası için bileklik veyahut da Merkür parmağına bu taştan bir yüzük olabilir, kolye olabilir. Daha net anlaşılır olmak için bu iş hayatında da fayda sağlayabilir. Yine güneş çizgileriyle ilgili yakut taşlı yüzük edinirse bununla ilgili bunun etkilerini arttırabilir. Tabii psikolojik olarak da inanması gerekiyor bunların fayda sağlayacağına dair. Yakut taşlı yüzük ve akuamarin taşından faydalanabilir. Mesela önündeki yıllara bakıldığında şu an kırk beş yaşında ve şurada en büyük kesen çizgiler kalp çizgisi bulunduğu yıllarda. Bu tabii ki doğal olarak bu çizgiler burada eğer buraya düşecekse ama yine belki duygusal anlamda etkileri yine olabilir. Onun dışında dışarıdan gelen stres çizgileri yok. Erken dönemde çokça stres yaşanmış ama belli bir dönem sonra otuz beşten sonra sanki bunlar çok az, çok iyi durumda. Şöyle gelen çizgiler var. Bunlar da güneş tepesine gelen çizgiler. Buradaki olumsuzlukları yaratan çizgiler. Aynı zamanda yine yasal konular, borç alıp verme, kredi konularında da her zaman dikkatli olacak. Ne kadar işler yolunda olsa da hesabı kitabı iyi yapması gerek. Şans konusunda, para konusunda iyi bazı özellikler var. Mesela Jüpiter tepesi çok dolgun değil. Depolama konusunda, finansal stabiliteyi sağlama açısından sorunlar olabilir yine de. Gerçi buradaki üçüncü falanjlar dolgun sayılabilir. Mesafesi de iyi ama yine de bazen profesyonel destek alabilir maddi konular için. Eğer bir sorun yaşıyorsa bununla ilgili. Merkür tepesinin yüksekliği fena değil. Güneş yine güzel. Satürn'de olması gerektiği gibi. Ve buradaki Jüpiter'deki şu gerginlik dediğim gibi yine network'la ilgili, çevreyle ilgili biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. E, gerçi bakıldığında Ay tepesine çokça böyle çizgi gelmesi, hatta güneş çizgilerinin de buralardan yönelmesi, hayatına giren insanlar hatta şuradaki çizgiyle yani birçok kişiden katkı gören birisi. İş hayatında terfi alırken veyahut da e, yakın dostları, aile, her konuda şanslı, dışa dönüklüğü ve sempatik yönleriyle çevresince de sevilen sayılan birisi. Görüyorsunuz dikey çizgiler çokça parmaklarda ve e, buradan gelen çizgilerle insanlardan fayda görme açısından önemli. Parmak uçlarına bakıldığında belki yeterli sıvı tüketmeyle ilgili problemler olabilir. Belki sıvı tüketimine biraz daha özen göstermesi gerekebilir. Yine enerji düşüşleri de yaşatabilir bu. Buraların dolgun olması daha önemli. O yönden de dikkat etmesi gerek sağlıkla ilgili. Hayat çizgisi üzerine geldiğimizde yine şu öndeki yıllarda şöyle geçen çizgiler var. Bunlar sağlıkla ilgili belki durumlar olabilir. Bunlar birçok insanda böyle ama şöyle çıkan çizgi var mesela. Şurada, şurada bir üçgen oluşturuyor. Bu ne zamana denk geliyor? Mesela şu öndeki yıllar kırk beş elli yaşlar arası bir mülk edinme, yeni bir iş başlatma olabilir yine kendisi için. Kazançlar da var görüyorsunuz. Stresler de var. Yani çokça olay var. Üçgen oluşumlar da var. Ve zaten görüyorsunuz çokça kazanç çizgisi var. Hayatı boyunca para akışları var demiştik zaten. Ve görüyorsunuz bunlar da böyle erken dönemlerde de böyle yukarı doğru çıkan çizgiler var. Böyle üçgenler burada her zaman bunlar mal mülk, kariyer hayatında yükselişler. Zaten hayatı boyunca bu yükselişler vardır. Yeter ki hedef koyması gerekiyor bu kişinin. Onun dışında e, zaten karmik olarak, kadersel olarak da bundan faydalanan birisi. Bu çizgiler ta buralardan geliyor, aşağılardan bir şekilde böyle bağlanıyor. Yani nadiren denk geldiğimiz böyle çizgiler bunlar. Yani bunların da faydasını görmüştür, fark etmiştir diğer insanlara göre. Bazı şans koşulları daha farklı olmuştur hayatı boyunca. Bilek çizgileri çok güçlü değil. Yine Merkür çizgileri de çok güçlü değil. Belki immün sistemi güçlendirilmesi gerektiği anlamına gelebilir yine de sık sık hasta olmasa bile. E, o yönde yine sağlığına özen gösterirse daha iyi olur. Sol elde çizgi biraz daha düzgün. Bilek çizgileri. Şöyle görüyorsunuz. bir, iki, üç. Belki yine dediğimiz gibi fotoğraflarda netlik olmayabilir ama çok derin net çizgiler değil yine de bunlar. O yüzden e, enerjisini yine tasarruflu kullanması gerek. Kendine dikkat ederse daha iyi. Sol ele geldiğimizde tekrar sol elde mesela orada da benzer bir şekilde hayat çizgisinin ayrıldığını görüyoruz. Net bir şekilde aynı dönemlerde. Yani kadersel bir şans bu. Belki aileyle gelen bir miras veyahut da aileyle bağlantılı olarak bir göç, bir yer değiştirme olmuş olabilir ve bu güzel böyle büyük çatallı çizgiler. Bu otomatikman alışılmışın dışında gelen insanlardan kendisini ayırıyor. Bazı koşullar daha farklı işliyor kendisi için. O dönemlerden itibaren dediğim gibi bu yirmi iki yirmi üçlerden itibaren böyle olmuş olabilir. O yüzden bu çok iyi bir durum kendisi için. Yani bu dönemlerde mesela eğer niyeti olsaydı yer değiştirmek mutlaka bu gerçekleşirdi. Çünkü kadersel olarak böyle bir yapı var. O anki seçimine kalıyor, fırsatlara kalıyor. Eğer önüne geçtiyse bunları bir şekilde değerlendirmiştir. Ve şöyle gelen yine hayat çizgisinden doğan gibi görülen kader çizgileri var. Çok güzel çizgiler. Sol elde de bunlar güzel. Sağ elde zaten daha çok kader çizgilerimiz. Buradaki en büyük engel kendisiyle ilgili, iç dünyasıyla ilgili durum. Eğer bunları ne kadar daha iyi çözerse ki halihazırda daha iyi hale gelmiş her şey, daha da ilerletirse tabii yaş ilerledikçe bunlarla mücadelesi, kendisini tanıma daha da iyi hale gelmiştir. Bunları çözdükçe her şey daha iyi olacaktır. Şans, kariyer konusunda da, ikili ilişkilerde de her şey daha iyi hale gelecektir. Gelmiştir de halihazırda. Bu çizgisine tekrar baktığımızda mesela sol elde şöyle, eğer böyle bir çizgi ayrılıyorsa akıl çizgisidir bu ve kader çizgisini kesiyorsa, tam Satürn parmağının altında oluyorsa bütün bu olaylar, güç kendisi için önemli. Çevresinde güçlü insanlar olacaktır ve bu ikili ilişkilerde, iş hayatında da her zaman güç, güç olması gerekiyor ve bu kendisi için önemli. Bu sağ elde tam anlamıyla böyle değil ama yine de bu özellikler de mevcuttur. Çünkü burada yine hayat çizgisinin, hatta şu iç Mars çizgilerinin de buraya kadar yükselmesi bir şekilde, bunlar da hayat çizgisinin bir parçası olarak düşünülebilir. Yine güç önemli kendisi için. Mesela Merkür'e geldiğimizde burada da çizgiler var Merkür'de. Şöyle, bu iş yönetimi, kendi işini yönetmesi, C E O kariyer için önemli, para yönetimi için önemli, iletişim açısından da önemli. Eğer böyle Merkür çizgilerimiz varsa, Ring of Solomon'da varsa bu yine Ee, insanlarla olan işlerde, ilişkilerde faydalı olabilir. Bu tür iş alanlarında da insanlara katkı sağlayacak tüm alanlarda başarılı olabilir. Yine diğer dengeler mevcut elinde. Kalp ve akıl çizgisi dengesi. Kader çizgisi de kısmen güneş çizgisi tarafından destekleniyor. Tabii ki olumsuzluklar var. Hiçbir şey dört dörtlük olmayabilir ama bakıldığında en azından kader çizgilerimiz çok net, derin bir şekilde çift bir yönden ilerliyor. Hatta şöyle gelen çizgiler de var dışarıdan gelen. Birden çok kader çizgisi öndeki yıllarda da yine birden çok kaynağa işaret. Baş parmağa baktığımda mesela birinci falanj çok hakim ikinci falanja göre. E, bu kişi zaman zaman çok aceleci davranıyor olabilir. E, çok güdüsel davranıyor olabilir. Yine bununla ilgili bazı, bazı sorunlar olabilir. Biraz daha stratejik, biraz daha plan proje önemli kendisi için. Harekete geçecek enerjisi her zaman var. Biraz daha stratejik davranmak, biraz daha e, konunun derinine inmek, analitik yaklaşmak önemli. Analizci olmakla ilgili sorunlar nerede olabilir? Mesela Merkür çizgimiz yok, çok zayıf ve Merkür parmağımız da çok güçlü değil. O yönden e, biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Özellikle kısa vade veya uzun vadeli hedefler için her zaman stratejik davranmak biraz daha iyidir. Veya başkalarından fikir almak, profesyonellere danışmak önemli olabilir. Evet, analizimizin sonuna geldik. Umarım bilgilendirici olmuştur. Böyle düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Eğer siz de böyle bir analiz istiyorsanız videomuzun açıklamalar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, teşekkürler.